Merhaba arkadaşlar. Adım Ali Haydar Şahin. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Sağlık, Kültür, Spor Daire Başkanıyım. Ee, dairemizin kuruluş amacı öğrencilere yardımcı olmak, okula ilk adım attıkları andan itibaren karşılaşabilecekleri her türlü probleme çare üretmek. Bunu e, açacak olursak, e, sağlık kısmını ilgilendiren e, revirimiz, doktorumuz, hemşiremiz ve psikologumuz vardır. Kültür kısmından bahsedecek olursak, önceliğimiz bizim öğrenci topluluklarıdır. Öğrenci toplulukları vasıtasıyla bütün öğrencilerimize e, ulaşmaya çalışıyoruz. Onları bir takım sosyal e, sorumluluk projelerinin içine çekmeye çalışıyoruz. Bunun içinde neler var? E, sosyal sorumluluk projesi olarak e, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde ihtiyaç sahibi okullara kütüphane kurmaktan, herhangi bir alanda ihtiyaç sahiplerine o ihtiyaçlarını ulaştırma veya çocuklara oyuncak temin etme veya e, daha sosyal anlamda gezilere katılma, e, piknik düzenleme veya okul dahilinde konferans, panel, e, sempozyum türünde etkinlikler yapma. Geçen sene itibariyle düzenlemiş olduğumuz e, öğrenci kongresinde olduğu gibi de e, biraz daha bilimsel faaliyetlerine katkı sağlama e, daire başkanlığımızın amaçları arasındadır. Yine e, ağırlıklı olarak e, üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi de gençlerimize her türlü spor imkanını sunmaktır. Bunu iki türlü değerlendirebiliriz. Bir, e, yarışmacı platformda, diğeri ise onların spor yapması, kendi sağlıkları açısından e, sportif e, etkinliklerde bulunması. Birinci ayağında belediyemizle e, ikili anlaşmalarımız neticesinde e, Esenyurt Belediyesi'nin her türlü spor salonundan e, gençlerimizi, öğrencilerimizi yararlandırabiliyoruz. E, yarışmacı anlamda da e, bugüne kadar e, geçen sene itibariyle on yedi spor branşında e, faaliyette bulunduk.
on bir ayrı dalda Türkiye Şampiyonası'na iştirak ettik. Orada çeşitli branşlarda dereceler elde ettik. Zaten bizim amacımız okulumuzu en iyi şekilde temsil etmektir. Bunu da başardığımızı düşünüyorum.